Şimdi bir milyonlarca burada aile var. Anneler, babalar var. Hepsi kan ağlıyor. Niye? İstemez mi milyonlarca insan benim oğlum futbolcu olsun, bir Arda olsun, bir Ferdi olsun, he?
Kim istemez ya?
Değil mi? Bir Semih olsun. E nasıl yapacağız bu başkanlarımızla, yöneticilerimizle? Yapamayacağız.
Sen yani Montella'ya tabii çok takıldın. Aykut ismi bence yani yeterli değil.
Ya ben buluruz isim.
Heh.
Şimdi ben 10 tane daha isim sayarız. Fark etmez.
Yine de önce dolaşacağız. Fatih Hoca'ya kalacağız.
Ya bilemem yani. Ya ben
O da doğru mu değil mi? Bilmiyorum.
ya Fatih Hoca çok gelmiş, Şenol Hoca gelmiş.
Emin değilim. 4 defa gelmiş. Şimdi tekrar.
Şenol Hoca gelmiş. Mustafa Denizli hocamla işte geçen Bebek'te oturduk konuştuk. O gelmiş.
Biraz gençleştirmek lazım yani.
E tamam o zaman genç hocalardan yani
Biraz günümüz teknolojisinden, günümüz insanından daha iyi anlaması lazım.
onlardan bulur getiririz ne olacak abi? Yani
Ben yani Almancıyım yani. Ben Alman disiplini seviyorum. Bir Alman hoca olabilir mi? Veya kendi içimizde mesela şu anda parlayan işte İlhan Palut diyorduk.
o
Emre Belözoğlu, Volkan Demirel yeni jenerasyonun teknik adamları var.
Volkan Demirel var. Sayarız, hepsi var. Çağdaş var. Ha, ne olacak, bir sürü adam daha sayar çıkar yani.
Çağdaş var. Çıkar, doğru söylüyorsun.
Yani bu çok önemli bir şey değil. Yeter ki bizi hissetsin. Planlamayı iyi yapsın. Yani biz bu olmaz, niye olur?
Sergen olur mu?
Olur, niye olur?
Milli takım için.
Çok zeki, çok akıllı.
Bir de tam sergenlik iş değil mi abi?
Eyvallah. Çok iyi oyuncu seçer.
3 ayda bir toplanıyorsun.
<laughs> Seçer.
Ha?
Tam sergenlik.
Tam yani.
Sergen onları birleştirir, halleder.
Arayıp da bulamadığı şey yani Sergen. Ve inan bak motivasyonunu çok arttırır milli takım.
Ama sen ne diyorsun? %100 yapar.
Abi Türkiye'de televizyondan veya tribünden gelecek maçı izleyecek.
Ha. O kadar.
Oyuncuya bakacak. Zaten sana bir akış geliyor. Şurada şu oyuncu var, burada bu oyuncu var diye. Gider bakar. Bence yani Sergen Hoca ciddi anlamda düşünülmesi gereken bir isim.
Ya Sergen Hoca'yı nereye verirse ver.
Her ne kadar disiplinsiz olsa da disiplin altına alınır.
O başka. O konu başka. Bugün Beşiktaş'a getir iş yapar. Fenerbahçe'ye getir iş yapar.
Yapar.
Bak Sergen Hoca'yı al.
Fazlasıyla yapar.
Mourinho gitsin. Yarın Sergen Hoca'yı getir. Bu takım bundan iyi olur. Bak Sergen Hoca'yı al. Ben sana bir kere adam müthiş bir zeka var onda. Ve ben onun neyini seviyorum. Bak Mourinho gibi çok önemli bir hoca. Bak çok önemli bir hoca. Oyuncu okumada eksiklik yaşayabiliyor. Bazı maçlarda mesela bu çok önemlidir. 20. dakikada oyuncu alıyor musun abi? Hoca benim için büyük. Sergen bunu yapar. Onu demek istiyorum. Yani Sergen mesela milli takımda Montella var. Sergen olamaz mı? Olur.
Neden olamasın?
Aykut Hoca'yı da ben niye diyorum? O da disiplin planlamalı bir hoca. Sistemli bir hoca. O da gelir bu işi yapar. Yani milli takımda bu işi yapmak çok zor değil.
Değil tabii canım. Net.
Abi biz bunu yapıp geliştirmemiz lazım ki bizim Dünya Kupası'na gitmemiz lazım. Yani Avrupa Futbol Şampiyonası tamam. Nihayet o özlemimize son verdik. Gittik. Hatta orada da direkten döndük.
Montella ne demiş? Evimizde oynadığımız bir sürü fırsat kaçırdığımız ve berabere kaldığımız maçtan sonra soyunma odasına girdiğimizde herkesi üzgün görüyorsunuz. Bu yüzden takımla gurur duyuyorum. Türk bayrağını yüreğimizde hissettiğimizin bir göstergesidir bu demiş.
Maçı analiz etmemiz, fiziksel ve zihinsel analiz yapmamız gerekiyor. Sonra en iyi oyuncularımızı sahaya süreceğiz. Böyle bir maçtan sonra gurur duyduğumuz oyuncularımıza daha da gurur duyduk demiş. Tribünlere oynamış yani.
E ne yapsın? Takımına sahip çıkacak çünkü Karadağ'la maçın var. Doğru mu? Salı günü.
Evet, oyuncularımızı tebrik ediyorum. Maçın başından sonuna kadar domine ettik. Çok fırsat bulduk. Çok az şans verdik. Çok az şans verdik rakibe ama olmadı. Bir sonraki maçımızı kazanmaya odaklanacağız.